Yalan söylüyorsun.
Doğru söylüyor.
Ne demek doğru söylüyor ya? Bunca zaman başımın etini yedin bu adama inanma diye, şimdi inanma diyorsun.
Beni vurdurtan Yaman değil biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Çünkü beni vuranın kim olduğunu biliyorum.
Biliyor musun?
Kim?
Alev'in manyak sevgilisi.
Emin misin?
Alev'i rehin almış, Hakanlar kurtarmış.
Hakan senin kardeşin değil mi ya Zeliş?
Benim niye bunlardan haberim yok?
Nasıl yok? Ben biliyorsun zannediyorum.
Dedim değil mi sana şu kızdan uzak dur diye?
E kızın ne suçu var şimdi Zeliş?
Ne demek ne suçu var ya?
Kavganızı sonra etseniz de şu benim sorunuma dönsek.
Senin sorunun doğuştan Yamancığım, çözülemez.
Boşu boşuna suçlanıyorum Mustafa. Seni vurmadığımı sen de biliyorsun.
Jandarma da biliyor aslında. Alev gitmiş ifade vermiş. De benim anlamadığım niye senin peşine düştü bunlar?
Ya ofiste bir silah, benim ofiste bir silah buldular da.
Ne silahı?
Yani muhtemelen Mustafa'nın vurulduğu silah.
Allah Allah. Seni Alev'in sevgilisi vurduysa silah niye Yaman'ın ofisinde?
Ben de merak ettim şimdi bunu ya. Anlattığına göre bu manyak herif Alev'i sıkıştırmış, dövmüş. Oradan öğrendi herhalde aramızda olanı biteni. Suçu sana atmak için de gitti silahı senin ofise yerleştirdi.
Jandarmaya da o ihbar etti o zaman.
Şimdi sen tek başına jandarmaya gitsen onları inandıramazsın. Seni hemen tutuklarlar. Çıkman da epey bir zaman alır. O yüzden ben de seninle geleceğim.
Bir saniye. Yarına kadar hiçbir yere çıkamazsın sen.
Doğru doğru. Sen gideceksin.
Nereye gideceğim? Her yere vermişlerdir eşkalimi.
Hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir yere.
İnşallah benim aklıma gelen yer değildir Mustafa.
Aynen orası Zeliş'ciğim.
Ya olmaz. Hayatta izin vermem.
Ya bana da söyleyecek misiniz?
Nenemin bağ evi.
Oldu canım. Suçluya yataklık etmekten nenemi de içeri attırsınlar istersen.
Bir dakika, bir dakika. Ben suçlu değilim ya.
Doğru. Benim vurulmam konusunda senin hiçbir suçun yok. Bu yüzden tutuklanman haksızlık olur. Ama bu altın meselesinde çevirdiğim dolaplar yüzünden seni kendi ellerimle tutuklatacağım. Haberin olsun.
Mustafa.
Zeliş, sana söz veriyorum. Yarın taburcu olur olmaz bağ evine gideceğiz. Bu Yaman'ı alacağız, jandarmaya gideceğiz, serbest bıraktıracağız. Ki onu tutuklatma zevkinden mahrum kalmayayım.
Şu arkanda not defteri var, verir misin? Sen şimdi bunları git al. Kapıda buluşuruz.
Yok, ben gidiyorum.